Hanım selamlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir yüz, farklı bir çehre, yani tank olarak <laughs> Obje yüz kırk ile beraberiz. Rusların bu onuncu seviye medium tankı olan Obje yüz kırk ile nasıl maksimum oynayabiliriz, nasıl maksimum hasar yapabiliriz ve bu tankın artıları, eksileri ve teknik özellikleri kısmında sizlere ufak tefek bahsetmeler yaşayacağım, e, yapacağım. Bu, e, çok fazla değerlere girip sizi yormak istemiyorum. Bu yan tarafı bırakacağım değerleri. Bunun haricinde de ekstra bu maçın içerisinde nasıl oynanabiliriz, neyle ön plana çıkıyor, neyle geri plana düşüyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor kısmını zaten kendim bahsedeceğim ama maçlar, e, ne kadar hasar olarak yüksek olmasa da heyecan seviyeleri bir tık yüksek diyebiliriz. Şimdi öncelikle çok fazla ön planda olmamanız gereken bir tank. Ne kadar ben medium olarak tespitimi işte, e, düşman tanklarına nerede olduğunu gösterebilmek için, o enformasyonu sağlayabilmek için ön planda olsam da daha çok böyle geri planda iş yapabilen ve D P M'ini kullanabilen, ikinci sınıf tank özelliğini kullanabilen tanklara, e, daha çok yatkın. Yani ne demek ikinci sınıf? Sizle uğraşmayan, üzerine bastığı zaman, karşı taraf düşman takımı bizim takım üzerine bastığı zaman bunu D P M ile beraber, e, beş nokta birlik doldurma süresi var. Normalde şu anda ben beş nokta üç kullanıyorum. Deliş artırıcı kullanıyorum ama bu da deneysel olarak yapmış olduğum bir şey. E, ama beş nokta üçü de tavsiye ederim. Bu arada bilginiz olsun. Şimdi Minotaur üzerime geliyor. Aynı şekilde Conqueror da birazdan gelecek. V K zaten deseniz o da ortada. E, atış kovalıyorum. Birinin çıkıp atış yaptığı zaman ben de tekrardan ona çıkıp, e, atış yapmayı istiyorum. Aynı şekilde Minotaur'a bir tane vurdum ve geri çekiliyorum. Arkadaki tank avcılarımın farkındayım ve onlardan maksimum destek alabilmek istiyorum. Yapmanız gereken şey de bu zaten. Yani, e, özellikle bu şekilde çaresiz kaldığınız zaman ve V K yetmiş iki gibi bir ağır tankta böyle üstünüze geldiği zaman ne yapacaksınız abi? Bir şekilde sığınacaksınız. Arkadaşlar ne kadar hasar atmak, ne kadar tespit yapmak önemliyse kaçabilmek de bu, e, oyunda o kadar önemli. Nereden kaçabileceğiniz, nasıl kaçabileceğiniz, hangi tankı nasıl alabileceğiniz. Mesela şurada Conqueror'ın arkadan atış yiyebileceğini biliyorum ve paletli olarak bırakmaya çalışıyorum ama beceremiyorum çünkü e, nişan alamadım tam. Bilgisayarda çok fazla biliyorsunuz bu sıkıntı. Derken, e, burada F V iki yüz on yedi beceri gördüm. Şimdi ona salça olacağım. D P M'inizle, e, beş nokta bir şöyle bir değer. Siz tankı palette permada bırakabilirsiniz. Yani, e, o size dönemeden siz onu tamir kitini kullandıktan sonra çaresiz bir şekilde bırakabilme gibi bir durumunuz söz konusu. Söz konusu. Bir de gidip remledim nedense, sanki çok can puanım varmış gibi. İlk maç üç bin altı yüz elli üç ile beraber son maçta bir tankası olacak. Onun haricinde hasarlar gitgide yükselecek diyebiliyorum. Ger-, gerçi bir tanesine düşecek gibi ama neyse. Onda da farklı bir şey at-, anlatacağım. Yayında da bahsetmiştim. Bu tankın, e, Normalde defansif olarak nasıl daha fazla, daha avantajlı olabilir kısmında onlardan, e, sizlere bahsetmiştim. Ama burada bahsetmek istediğim daha farklı bir konu daha var. Arkadaşlar D P M evet iyi, eyvallah. Ama bu tankın kamuflaj değerleri de fena değil. Yani Obje dokuz yüz yediden sonra en çok, e, kamuflaj değerinin yüksek olan tanklardan bir tanesi. Bunun avantajları, dezavantajları, yani bunu çok fazla kullanabilir misiniz? Bir çok kamuflaj isteseniz zaten light tank alırsınız. Ama medium'da da kamuflajın olması çok büyük avantaj olabiliyor. Şimdi benim yaptığım deneysel bir hata var. Onu da söyleyeyim sizlere. Ben kamuflaj ağı daha yüksek diye bazı tanklarda hangi tankın ne özelliği yüksekse onu daha da fazla yükseltebilmek için kamuflaj ağı taktım. Çok önermem bunu. Çünkü kamuflaj ağı taktığınız zaman aradaki, e, fark çok fazla açılmıyor ve siz ağır tanklardan tespit yiyebilme olanağınız çok daha yükseliyor. Çünkü görüş mesafesi konusunda bayağı bir geri düştüğünüz için ne kadar, e, saklanabilecek bir yer bulamadığınız zaman o zaman sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Mesela şu anda normalde daha uzaktan açabilecekken biraz daha gitmem gerekiyordu. Bunu da bildiğim kadarıyla aynı şekilde, e, kamuflaj ağı kullanıyordum. Görüş mesafesi kullanmanız bir tık daha iyi olur sizin için, bilginiz olsun. Şimdi karşımızda T yüz L T var. Şu anda kafa kafaya girebilirim. Yani herhangi bir sıkıntı yaşatmaz bana. İnce ince dokunduruyorum. Ee, karşı taraftan bir dört yüz yedim ama, e, çok fazla buradan çıkmamam gerektiğini anladım. Yine de tespit edebilmem gerekiyor. T yüz L T'yi hafif bir şekilde gene göstereceğim. Gösterip geri çekileceğim derken Allah Allah, M V O gibi bir tank gelmiş. M V O'nun buradan gelmesi sıkıntı. Arka tarafa haritaya bakıyorum. Haritada da, e, A M X elli B'nin benim bana yardıma geldiğini görüyorum. Burada onun atışı da var. Şarjörünü boşaltabilmesini sağlayacağım. Normalde burada kaçabilmeniz de aslında olası ama ben burada kaçmak yerine burada tarafı temizlemek istedim. Çünkü burayı bir an önce temizleyebilmek ve bana flank atabilme, yani ka-, etrafına dönebilme imkanı sağlıyor. Ve doldurmasını bekliyorum A M X elli B'nin. Doldurana kadar T yüz L T'den yediğim atışları kabullendim artık. Ee, bir tık da şanslı olacağım atış yerler olacak, bilginiz olsun. Burada artık doldurması lazım A M X'in. Allah'tan dolduruyor ama dokuz canla beraber kalıyorum. iki, bir atış daha lazım A M X elli B'den. Benim de maksimum atış desteği sağlamam lazım. Onu da alıyoruz. Şu rahatlık başka hiçbir şeyde yok abi. <laughs> Yani burayı temizledikten sonra karşı tarafta ağır tank mı varmış, ne varmış? Ben burada üstüme düşen görevi yaptım diyorum ya. Bir şekilde bir şekilde hayatta kaldım. Ne kadar şansım da yardım etse, R N G de yardım ederse etsin, umurumda değil. Bir, e, bahsedeceğim farklı bir konu demiştim sizlere. E, medium tanklar arasında eğim süresinde, yani nişan alma süresinde çok fazla farklılık olmasa da şöyle bir, e, dezavantajı var. Arkadaşlar bu tank, e, en kötü ikinci nişan alan tanklardan bir tanesi. Yani nişan alma süresi çok uzun ama aradaki çok fazla fark yok. Ve şöyle bir avantajınız daha var. Burası da enteresan. Bakın bahsettiğim yer burasıydı. E, bu, buraya da ayrıca geleceğim birazdan. İşte o kamuflaj ağını kullanmanın dezavantajlarından bir tanesi.
Neredeyse birbirimizi aynı zamanda s-, e, tespit ettik gibi bir durum söz konusu. Şimdi, e, şundan bahsediyordum. Evet, nişan alması kötü. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Bu tankın dağılımı çok düşük. Yani, e, dağılım olarak bildiğim kadarıyla Obje dokuz yüz yedi gene, pardon T altmış iki A mıydı? Yani, e, ya ikinci ya üçüncü olması lazım. Dağılım konusunda çok fazla, e, sıkıntı yaratmadığı için sizlere, yani taretinizi çevirseniz de hızlı da gitseniz o dağılım çok fazla yükselmiyor. Bunu I S U yüz otuz tankında da incelediğim bir tankta da söylemiştim sizlere. Bu, e, dağılım yükselmediği için de nişan alma süresinin yavaşlığı da sizin gözünüze çok fazla gelmiyor. Bilginiz olsun. Bu tankı kullanırken çok böyle odaklı nişan attığınız zaman, nişan aldığınız zaman almakta zorlanırsınız. Ama tankın geneline attığınız zaman, şurası da ayrıca bir sıkıntıdır, bilginiz olsun, ölebilirdim yani. Ee, tankın geneline nişan aldığınız zaman da ayrı bir durum söz konusu. Yani onu rahat rahat atarsınız ama ince noktalara atmaya çalıştığınız zaman sıkıntı yaşayacaksınız, bilginiz olsun. Evet, dört bin üç yüz elli ikilik bir hasardan sonra da bir de hasar yardımımız da bin dört yüz yetmiş beşlik bir hasar yardımımız da var. Yani A M X'e de destek verebildik burada. Onun haricinde, e, F V'ni, F V'yi açtık, dört bin beşi açtık gibi gibi durumlar sayesinde de burada bize saf deneyim olarak bin üç yüz seksen birlik bir saf deneyim sağlamış. Ve son maç mı? Yok, hayır. Bu da yine aynı şekilde Himmelsdorf'ta, e, bir şekilde bir şekilde hayata tutunup da <laughs> maçı aldığımız bir maç. Gerçi hayata tutunamadık galiba. Neyse. İzleyelim. Çok soluksuz anlattım ve nefessiz kaldım. Bunun haricinde, e, manevra kabiliyetiniz de gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ayrıca arazi dirençleriniz de iyi. Yani arazi dirençlerinin iyi olması demek şu demek. E, sert zemine geldiğiniz zaman, yumuşak zemindeyken fark etmez. Herhangi bir fark etmeksizin, e, burada sizlere büyük bir avantaj sağlayabiliyor. Yani fark etmez derken şöyle. İyi olması, e, bazısının iyi sert dirençte iyi olabiliyor. Bazısının yumuşak dirençte kötü olabiliyor gibi gibi durumlar oluyor. Bunları, e, şu anda en iyilerden bir tanesi diyebilirim. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşatmayacaktır sizlere. Burada kaçmaya çalışmam. Aynen güzel kaçtım. <laughs> Obje, e, obje nereden çıktı? F V iki yüz on, F V iki yüz on beş P yüz seksen üçten, e, tek yiyebilirdim yani. Tek yemek gerçi doğru değil ama bin dört yüz bin beş yüz yiyebilirdik. En çok sevdiğiniz şeylerden bir tanesi de şu olacak. Bu tankla, e, yüksek alfası olan, yüksek doldurma süresi olan tanklara, e, burada atış yaptıktan sonra siz de o D P M'inizi kusmanızda herhangi bir sıkıntı yaratmayacak. Şimdi Burada gördüm, ince bir şekilde geleceğini tahmin ettim. Önüne sıktım ama maalesef gelmedi. Haritanın her tarafına bakmaya çalışıyorum. Yani haritayı maksimum bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Görebileceğim, gördüğüm, görebileceğim bütün tankları ateş etmeye çalışıyorum derken arka taraftan geldiğini fark ettim. Kırmızı oku gördüğüm an itibariyle hiç durmadan gittim. Ama burada T yüz on E dördün yaptığı bir hata. Bana ateş edemeyince önündeki herhangi bir tanka ateş etti burada. Yanlış. Çünkü D P M'i çok yüksek olan tankları kesinlikle ön planda tutmanız gerekiyor. Ona siz e, normalde iyi bir oyuncu olarak normalde orada çıkıp dört bin beşe, e, T yüz on E dörde çıkmamam lazımdı. Bu da onu avantaj olarak kullanması gerekiyordu. Onu kullanmaktan vazgeçince ben de burada onu çekebilmeyi sağladım. Arkasına geçtim. Şimdi burada Sheridan'ın kaçmasına müsaade ettik. Biraz daha geride kaldık. Derken tam çıkacakken Sheridan da gerçekten büyük bir iş başardı burada. Devam edelim. D tarafı alınıyor. Muhtemelen V K alıyor orayı. T T B'nin nerede olduğu belli değil. Bakalım biraz daha ilerleyeceğiz ve ne çıkacak karşımıza. Aslında burada aynen V K orada, beraber kalabilmemiz Sheridan'la iyi olurdu ama bakın burada enteresan bir şekilde V K yetmiş iki hiç nişan almadan şak diye kafama atış yaparken ben e, nişanımı <laughs> iyi kullanamadım. Allah'tan e, Sheridan mantıklı olan şeyi yaptı. Burada S T B'yi çekti. Ama onun da tek atışlık, ben de tek atışlığım. İkimiz birlikte basmamız ve e, bu şekilde P V'yi bitirebilmemiz gerekiyor. Yani ben tek atışlık pozisyona sokmam lazım. O da tek atışlık pozisyona sokması lazım. Şimdi burada Sheridan'a yazacağım. D'yi al. Çünkü o benim üzerime gelecek muhtemelen. E, ve kaç gibisinden. Üstünlük girmişiz. Üstünlükten kaybettiğimiz birçok maç vardı. E, <laughs> yüz kırkla beraber de vardı. Bunun haricinde farklı maçlar da var. Madem üstünlükteyiz, böyle bir avantajımız, avantajımız varsa bunu kullanalım dedik. Şimdi aradan daradan çıkmaya çalışıyorum. Ters bir pozisyonda yakalamamız lazım yüz kırkı. Ve Sheridan'la beraber de uzaktayız. Yakında olmak daha avantajlı böyle yerlerde. İnce bir şekilde bakıyorum derken tareti geride bir şekilde yakalandı. Abi çok enteresan bir pozisyon ve ben enteresan bir şekilde sektirdim. yüz kırk e, çok sektirebilen bir tank değil dediğim gibi ama böyle abuk atışlarınızı da sektirebilmenize olanak veriyor. Ben maksimum bir şekilde atış yapmaya çalışıyorum. Aslında burada geçebilmem lazımdı kenarına ama dedim çevirmeyeyim. Burada maksimum atışımı yapayım. Sheridan da geliyor. Bu atışı yapar. Bana atması da önemli bir yandan, bir şekilde maçı e, kurtarmış olduk diyelim. Bu da üç bin dokuz yüz doksan sekizlik bir hasarla beraber de e, gene maksimum bir şekilde takım içerisinde rolümüzü üstlendik. Birincilik madalyası gelmiş. Son maçta tank ası diye hatırlıyorum. Onun da hasarı bundan bir tık daha yüksek tabii ki.
Bahsetmediğim başka bir şey var mı? Unuttuğum bir şey var mı? Ona merak ediyorum. Sanırım yok. Yani manevra kabiliyetiniz iyi. Kamuflajınız iyi. D P M'iniz evet iyi ama üç yüz onluk bir alfa can yakabiliyor. iki yüz kırk beşlik bir, iki yüz kırk altılık bir delişiniz var. Ben burada deliş artırıcı kullanıyorum. O yüzden beş nokta üçte. Ee, bunun haricinde dediğim gibi nişan almanız kötü. Kötü derken çok böyle göze gelecek bir şey değil. Çünkü dağılımınız iyi. Yani dağılım yok gibi bir şey tankta. Genelde Ruslarda böyle. Yani Ruslarda dağılım az oluyor. Ee, ve nişan alması da çok iyi olmuyor. Tabii bu dediğim tanklar a-, şey ağır tanklardan, ağır tanklar için geçerli. Şimdi tespit edebilmek istiyorum. Enteresan. üç tane babaçko tank buraya geldiğini gördükten sonra artık C tarafında kimsenin olmadığını görüyorum ve arkadaki bakın medium tanklarıma bakın. <laughs> Medium tanklarım yatıyor arka tarafta. Yani başın maçın başından beri yatıyorlar. İşin enteresan şekli. Ben gene bu noktaya gelebilmek benim için önemli. Çünkü üç tane medium var. Şey, e, tank avcısı var. Ve burada onları açabilmek istiyorum. E, ilerliyorum ama kimse yok gibi. Bakın şuradan ince bir şekilde görmeye çalışacağım. Allah'tan ağır tanklarım bir tık işe uyandı ve burada desteğe geliyorlar. Şimdi ben de buradan kaçtıktan sonra, e, artık benim arkadaki tank avcılarıma ve mediumlarıma, e, maksimum bir şekilde orada saldıracaklar. Ben de paletli olarak böyle almaya çalışıyorum özellikle ama tamir kiti vardır. Aynen var. Bakalım ne iş yapacağız burada bu kadar kalabalığın içerisinde. Nasıl tank ası gelmiş. İzleyelim. T V benimle ilgilenmiyor. Benimle ilgilenmeyen tankları, e, özellikle takip etmem gerekiyor ki burada maksimum has-, hasar desteği verebileyim. E, ama T altmış iki A'da beni buradan ince ince zorlamaya çalışıyor. Derken ilgilenmediklerini gördüm ve buradan bir tane, e, grille yapıştırdım. Burada kaçacak diye adrenaline bastım. Allah'tan kaçmadı ama paletli olarak da alamadım. Keşke alabilseydim, orada bitirebilmeyi sağlardı. En sol taraftan, haritanın en sol tarafından, yani onların base'inden de bizim bir tane ağır tank geliyor ama ben burada daha rahat atış yapabileceğimin farkındayım. Görüyorum haritada ve yüz seksen üçe burada maksimum destek verebilmek istiyorum. Benle ilgilenmez derken o beş nokta üçlük doldurma süremi maksimum bir şekilde kullanıp tank çekebilmek önemli. iki yüz altmış sekizi çektik. E L M'de buradan bir yapıştırıyorum bir tane. Ama grill var arka tarafta, farkındayım. Biraz geri çekilmem lazım. Şu anda safe pozisyondayım. E L M bir atış daha. Güzel. Benim için şu anda en sıkıntı mediumlar. Mediumları bir an önce çekebilmem lazım. Bakın burada da enteresan bir olay. Ee, Yani benim tespitim muhtemelen kapanmadığım için, yani tekrardan ampul ışığı yanmadığına göre muhtemelen kapanmadım. Ama benim de orada grill'i açabilmem gerekiyordu. Muhtemelen çift çalıdan dolayı mı açamadım bilmiyorum. Ben kamuflaj ağına biraz da bağlıyorum. Gerçi şu anda şu mesafede biraz zor. Yine ben de F B ilgilenmiyor. Hızlı bir atış ama o da girmedi maalesef. Durum sıkıntı. Şimdi sağ tarafta iki tane tank olduğunu farkındayım ama T altmış iki A'yı da burada maksimum bir şekilde darlamam lazım ki o da aynen burada gene paletle bırakıyorum. Bu sırada altmış T P'de yüz seksen üç çekti. Basacak, evet. Burada bir atış daha yapabilecek miyim? Yapamadım ve sağ tarafından yiyince dikkatim dağıldı benim. Hemen onu tespit edebilmek için çıktım. Grill de orada, geri çekildim. Tam ondan da sektiriyorum. Burada artık e, kendimin bir tık yüksekte olmanın avantajı da var üzerimde. E, çok fazla da iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum Rinoceronte'nin. Burada ona da atışlarımı yağdırıyorum. Güzel. Şu anda e, T altmış iki A'da gittikten sonra altmış T P onu aldı. Burada grill üst tarafta, Rinoceronte aşağıda. Çok fazla topum eğilmiyor. altı derecelik bir top eğiminiz var. Onu da söyledim mi bilmiyorum ama e, bu sıkıntı tankınızı çok fazla çıkarmanıza e, olanak veriyor. Bu da sizin sıkıntılarınızdan bir tanesi. Derken grill aşağı doğru iniyor. Ben de onu fark ettim. Hemen otomatik nişan almaya çalışıyorum. Biraz zorlandım. Aldım Allah'tan. Bir atış daha yapacağım. Grill de gönderdikten sonra artık iki kişi derken bu sefer de altmış T P gitti. Ama atışını yaptığı için şu an dört bin beş yüz elli iki hasardayım. Ben de burada maksimum bir şekilde adrenalin olsaydı daha iyi olurdu ama o yükleyene kadar muhtemelen onu çekerim ve maksimum en azından bir atış yerim. Herhangi bir sıkıntı olmaz derken üstünlük olarak bu sefer yine ön plana geçtik ve bu maçı da getirdik. Evet arkadaşlar, yüz kırk bu şekilde. Yani e, dikkatli oynamanız gerekiyor. Kesinlikle ilk gidilecek mediumlardan bir tanesi değil. E, yayınlarda da çok fazla hani özellikle sizin tank isteklerinizi cevap vermeye çalışıyorum ama belki hani bir noktaya geldikten sonra artık oynanabilecek bir tank e, sıkıntı yaşatır sizlere. Bilginiz olsun. Bu bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda da e, ne istediğinizi yazarsanız ben de ona göre hareket etmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin.